Merhaba gençler. Bugün sizlerle yine öğrencilerimde gördüğüm ve karıştırılması büyük olasılık olan kan gruplarından bahsetmek istiyorum. Umarım sizlere faydalı olabilir bu video. Şimdi arkadaşlar öncelikle kan grubu dediğimde aklıma fenotip ve genotipleri gelecek. Ben kan grubu dediğimde kan gruplarında dört çeşit fenotip vardır. Yani A kan grubu, B kan grubu, A B kan grubu ve sıfır kan grubu. Toplamda dört tane fenotipimiz var. Ve bunlardan A ile B baskın karaktere sahip, sıfır ise A ve B'ye göre nedir? Çekinik bir gen. A ile B ise burada mesela A ve B'yi yan yana getirmişiz. A ya da B kan grubu demiyoruz. Ne diyoruz? A B kan grubu. O zaman A ve B kan grupları da birbirine nedir? Eş, baskın. Şimdi burada dört çeşit fenotip var. A B, e, sıfır şeklinde ve genotip olarak da genotip dediğimiz kısım ise A kan grubunu ben ya A A şeklinde yazabilirim. Homozigot baskın ya da A sıfır şeklinde yazabilirim. A A yazdığımda yine ne kan grubu olacak? A kan grubu. A sıfır yazdığımda e, yani anne ve babadan birinden A birinden sıfır almış demektir bu. A sıfıra göre baskın olacağından yine bu nedir? A kan grubu. Hemen B'ye bakıyorum. B kan grubunu nasıl yazabilirim? Yine ya B B şeklinde homozigot olarak yazarım. Yani anneden de B almış, babadan da B almış. Ya da B sıfır şeklinde yazabilirim. Yine B sıfıra karşı baskın olacağı için nedir burası da? B kan grubu. A B kan grubuna baktığımda zaten yazabileceğim başka bir şekli yok. Bunu B A şeklinde yazmamın da bir anlamı yok. Sıfır kan grubuna geldiğim zaman ise sıfır kan grubu olan bir bireyin genotipi nasıldır dediğimizde bu anneden de sıfır almıştır, babadan da sıfır almıştır. Yani iki tane sıfır geni yan yana geldiğinde ancak özelliğini gösterebilir. Çünkü neden? Sıfır için biz ne dedik? A ve B kan grubuna göre çekinik karakterlidir. Kalıtımdan hemen hatırlayalım. Resesif çekinik olan karakterin ikisi bir araya geldiğinde güçlenerek karakterini ortaya koyabilir demiştik. Buradan da iki tane sıfır yan yana gelince sıfır kan grubu bireyler oluşur diyoruz. Toplamda dört çeşit fenotip var dedik. A, B, A B ve sıfır kan grupları var. Genotip olarak toplamda altı tane genotip var. Bunlar da iki tane A'dan, iki tane B'den, bir tane A B'den ve bir tane sıfırdan olmak üzere toplamda altı tane genotip.
dört tane de neyimiz vardır? Fenotipimiz vardır. Evet, kan grupları bu. Daha sonra e, A B, A B sıfır var ama bir de neyleri var bunların? Artı ve eksileri var. E, şimdi diyelim ki A R H pozitif de olabilir. A R H negatif de olabilir. Peki bu pozitiflik ve negatifliği neye göre değerlendiriyoruz? Biz burada kan hücrelerinde D antijenine bakarak D antijeni varlığına göre pozitif, D antijeninin yokluğuna göre de ne diyoruz? Negatif kan gruplarına sahip. Bu artı ve eksi yönünden baktığımız zaman da ne olabilir? Büyük R, büyük R varsa pozitif, büyük R, küçük R olursa yine pozitif, küçük R, küçük R varsa bu da negatif kan grubu, kan grubu demektir. Şimdi burada yine büyük R küçük R'ye göre nedir arkadaşlar? Baskın. İki tane büyük R yan yana geldiğinde pozitif. Büyük R küçük R yan yana geldiğinde pozitif. Çünkü büyük R küçük R'ye nedir burada? Yine baskındır. Ve negatif olabilmesi için yine iki tane çekinik küçük R küçük R'nin bir araya gelmesi gerekiyor. Şimdi bunları genel olarak e, biliyorsunuzdur. Benim daha çok size bahsedeceğim şey şu olacak. Mesela sorularda çökelme ile ilgili antijen, antikor, hangi antijenle hangi antikor çökeliyor? İşte kan plazmasında hangi antijen, antikor var, kan hücresinde ne var? Bunlarla ilgili soruları karıştırıyorsunuz daha çok. O yüzden şuraya şöyle bir şekilde not aldım. Bir daha yazmak için zaman kaybı olmasın diye. Şimdi kan gruplarında biraz önce açıkladık değil mi? Fenotip ve genotip nedir? İşte e, pozitif ve negatiflik durumu da var. Şimdi buraya baktığımızda <coughs> arkadaşlar kan grubunda kanda bulunan kırmızı kan hücrelerinin yani eritrositlerin üzerinde bulunan antijen çeşitlerine göre yapılan bir sınıflandırmadır. Yani şunu demek istiyor burada. Benim kan hücremde yani eritrositimde hangi antijen varsa benim kan grubum buna göre belirlenir. Ben A kan grubuyum. O zaman benim eritrositlerimde yani kırmızı kan hücremde hangi antijen var? A antijeni var. Peki şöyle söylese, ben A kan grubuyum.
Ben A kan grubuyum. Benim kan hücremde yani eritrositimde A antijeni var. Peki plazmamdaki antikoru sormuş olsa bana ne diyeceğim? B antikoru var diyeceğim. Yani nasıl? Şimdi şuraya bakalım. Eritrositlerindeki antijen A imiş. Sonra B antijeni varmış. A B antijeni varmış ve buraya da sıfır grubu demişim. Şimdi ne dedik biraz önce? Eritrositlerde hangi antijen varsa o kan grubuyuz dedik. O zaman benim eritrositimde A antijeni varsa bu birey hangi kan grubudur? A kan grubu. Kan hücrelerinde B antijeni varsa bu birey hangi kan grubudur? B kan grubu. Kan hücrelerinde yani eritrositlerinde A ve B antijeni her ikisi birlikte bulunuyorsa bu birey A B kan grubudur. Ama kan hücrelerinde A ya da B antijeni bulunmuyorsa birey sıfır kan grubudur. Arkadaşlar burada kan hücresindeki antijenin varlığı sizin kan grubunuzu belirler. Bir de bizim kan serumumuz var. Diğer ifadeyle ne diyoruz? Plazma. Peki plazmamızda neler var? Şimdi e, kendimden yine tekrar örnek veriyorum. Ben A kan grubuyum. O zaman benim kırmızı kan hücrelerimde A antijenim var. Bakın kan hücrelerimde A antijenim var. Plazmamda ise B antikoru var. Bakın yine kan hücresi demiyorum burada. Antijen kan hücremizde, antikoru ise neredeymiş? Plazmasında. Atıyorum içinizden biriniz B kan grubu olsun. O zaman eritrositlerinizde B antijeni var. Kan plazmanızda ise A antikoru var. Diyelim ki içinizden biri tekrar A B kan grubu olsun. Kan hücresinde, eritrositinde A B antijeni var ama buna karşılık ne yoktur? Antikor yoktur. Sıfır kan grubuna baktığım zaman şimdi kan hücresinde A ya da B olsa diyeceğim ki A ya da B kan grubu ya da her ikisi birlikte varsa A B kan grubu. Çünkü biz ne dedik? Kan hücresinde hangi antijen varsa o kan grubusunuz. E, eritrositlerde hiçbir şekilde antijen yoksa o birey ne olacaktır? Sıfır kan grubu. E, plazmasına baktığım zaman ise plazmasında A ve B antikoru bulunacak. Size burada e, şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani karıştıranlar için tabii ki. Kan hücresi ve plazma ikisi birbirinden farklı şeylerdir.
Eğer ki kan grubu neye göre belli olur şeklinde bir soru soruyorsa sana, sen eritrositindeki yani kan hücrendeki antijene bakacaksın. Ama sana soru e, kan serumunda ne vardır diye soruyorsa, yani plazmada ne vardır diye soruyorsa o zaman neye bakacaksın? Antikoruna bakacaksın. Tekrar söylüyorum. Ben A antijeniyim kanımda. A kan grubuyum. Kanımdaki hücrede A antijeni var. Plazmamda ise zıttı olan B antikoru var. A'ya karşı B, B'ye karşı A. Ama burada soruda hücre mi soruyor size yoksa plazma serumdaki maddeyi mi soruyor? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de şu durum var. Ee, şimdi burada A ve B diyoruz. Ama bir de kan tayini yaparken çökelme durumları var. Burada karıştırıyoruz. Gelin hep beraber ne yapalım? Bir tane kan grubu tayini yapalım arkadaşlar. Şimdi e, diyelim ki parmağımızdan <clears throat> üç damla kan koyduk. Da şöyle yapalım. üç damla kan koyduk. Şimdi burada birincisinde anti A, anti B ve anti D olsun. Şimdi burada e, yine ben kendi kan grubumun tayini yapalım, yapayım burada. Ben ne demiştim? Ben A kan grubu yani E, A R H pozitif kan grubuna sahip bir bireyim. Şimdi benim kan grubu tayinimi yapalım burada. üç parmağımdan üç damla kanı buraya damlattım. Anti A demek yani elimde A antikoru bulunan bir serum şişe. Anti B demek elimde e, B antikoru içeren bir serum var şişede. Anti D demek antikor D e, içeren bir serum var elimde. Yani şunlar şişelerde, laboratuvarlarda kullanılan e, serumlar içerisindeki antikorlar. Buraya ise ben kendi parmağımdan üç damla kan damlattım. Şimdi ben A kan grubuysam ve pozitifsem nerelerde çökelme olacak buna bakacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle kanımı bakalım. A, B mi, A sıfır mı buna bakacağım. A kan grubuyum dedik değil mi? Şimdi A kan grubu isem ben anti A'yı damlattım. Anti B'yi damlattım. Damlattıktan sonra ikisini de karıştırdım, karıştırdım. Şimdi burada karıştırdıktan sonra bir kümeleşme meydana geliyorsa demek ki orada bir tepkime gerçekleşmiş değil mi? Bir kümeleşme olmuş. O kümeleşme benim hangi kan grubuna ait olduğumu gösterecek. Şimdi ben A kan grubu olduğuma göre anti A yani antikor A'yı damlatıp kanıma karıştırdığımda burada neler olacaktır? <clears throat> Kanın içerisinde tebeşir tozu gibi beyaz beyaz tortular ortaya çıkacak.
O zaman ben antikor A'yı kanıma damlattığımda bir kümeleşme meydana geliyorsa burada ne gördüm? Demek ki benim bu kanımın içerisinde, bakın kırmızı olarak çizdim ya, neydi? Eritrosit, kan hücresi. Demek ki benim kanımın içerisinde ne var arkadaşlar? A antijeni var. A antijeni var. Peki ne damlattım? Antikor A. E hocam hani A'ya B antikoru vardır diye e, sorulmuş olabilirsiniz ya da aklınızdan geçmiş olabilir. Şimdi burada e, kan hücresinde eritrositte A antijeni vardı. Benim kan grubumu belirleyen kan hücremde A antijeni vardı. Plazmamda ise B antikoru üretiliyordu. Ama kümeleşmeye geldiği zaman, kümeleşmeye geldiği zaman aynı yönde antikorlar ve antijenler birbirini çökeltebilir. Çünkü antikor antijene karşı üretilen bir proteindir. Antijen, antikor, yani antijen ne karşı e, antikorlar ne üretir? Protein üretir. Çökeleşme, çökelmede yani kümeleşmede ben A antijeni bulunduruyorsam bunu çökeltecek antikor da A antikorudur. Bakın burada ne diyor? Proteinlerdir. Proteinlerde reseptör özellikleri var değil mi? Birbirini tanıma özelliği var. O zaman ben A antijenine karşı B antikoru gönderirsem A'ya B proteini birbirini kümeleştirir mi? Tanır mı? Hayır. O zaman çökelmeye baktığımda A antijeni A antikoruyla çökelir. Çünkü neymiş bunlar? Antikorlar antijene karşı üretilen proteinlerdir. Tanıması gerekiyor ki birbirini kümeleştirsin. O zaman hemen şuraya döndüğümde ben e, parmağımda kanı buraya damlatmıştım. Elimde antikor e, A vardı serum olarak, kanıma damlattım, karıştırdım ve baktım ki kanın içerisinde beyaz beyaz tebeşir tozu şeklinde neler meydana geldi? Tortular oluşmaya başladı. O zaman ne diyorum? Demek ki kan hücremde A antijeni var ki antikor A proteini bunu kümeleştirdi. Şimdi o zaman anti B'yi damlattığımda kanıma karıştıracağım ve hiçbir değişiklik olmayacak. Çünkü benim kan hücremde ne yok? B antijeni yok. Buraya geliyorum. A R H pozitif demiştim. Burası ne olacak o zaman? Sıfır olacak değil mi? Anti D'ye baktığımda anti D bize neyi ifade ediyordu? Kanımın pozitif mi negatif mi olduğunu bana gösteriyordu. Arkadaşlar şimdi yine D antijeni için kan hücresinde yani eritrositimizde toplamda elli civarında ne vardır biliyor musunuz? Ee, Kanın pozitiflik negatifliğini ifade eden R H antijeni vardır. elli civarında. Ama bunların en baskını ve e, en önemlisi olan nedir kan gruplarında? D antijenidir ve benim kan hücremde yani eritrositimde D antijenine rastlanıyorsa ben pozitif kan grubuyum demektir. Benim kan hücremde D antijeni yoksa negatif kan grubu bir bireyim demektir. O zaman ben pozitif olduğuma göre e, antikor D'yi damlattığımda kanıma ve karıştırdığımda burada yine ne meydana gelecek? Tebeşir tozu şeklinde tortular oluşacak. Bu da bana kan hücremde D antijeninin varlığını gösterecek ve diyeceğim ki bu birey pozitif kan grubuna sahiptir. O zaman A antijeni vardı. D antijeni, burada B'de B antijenim yoktu, sıfır yazıyorum. D antijeni vardı ve ya bu şekilde de olabilir ya da şu şekilde de yazabilirim. Yani buradan da pozitifliği ifade etmiş oluyor bana. Ee, umarım bir nebze faydalı olur. Tekrardan herkese kolay gelsin.